Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Ana karakterin hafife alınan bir transfer öğrencisi olduğu ancak gücüyle herkesi şaşırttığı beş anime önerisinde bulundum. Umarım beğenirsiniz. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Ana karakterimiz Kaito, puzzle çözmeyi çok seven ve puzzle çözmekte daha iyi olan bir lise öğrencisidir. Bir gün okul öğrenci konseyi başkanı Kaito'ya dijital bir puzzle aleti verir. Aletteki bütün puzzle'ları çözen Kaito, Minotaur adlı kişi tarafından Sage Puzzle'a davet edilir. Sage Puzzle, P O K adında gizemli bir grup tarafından yapılmıştır ve çözülmesinin sonucu ölümcüldür. Kaito, Minotaur'un davetini kabul eder ve ilk puzzle'ı çözer. Bunun sonucunda düşünme kabiliyetini maksimumu çıkaran bir güç kazanır fakat aynı zamanda P O K'a karşı vereceği savaşı da başlatmış olur. Dostlarım, bu anime gerçekten çok güzel. Çizimleri olsun, beyin yakan sahneler olsun, kesinlikle izlenmesi gereken bir anime. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Sistine, büyü sanatları konusunda kendini geliştirmek ve esrarengiz gökyüzü kalesinin gizemini çözmek için büyü akademisine kayıt olur. Favori öğretmenin emekli olmasından sonra eski öğretmenin boşluğunu dolduran ana karakterimiz Glenn, uyuşuk ve görünürde beceriksiz bir öğretmendir. Peki Glenn nasıl olur da akademinin en güçlü büyücüsü tarafından özenle seçilmiş olabilir? Hep birlikte göreceğiz. Dostlarım, anime gerçekten çok güzel. Ben bu animeyi ilk çıktığında severek izlemiştim. Hatta bölümlerinin gelmesi için o kadar heyecanlıydım ki böyle sürekli takip ediyordum. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kesinlikle tavsiyemdir.
Take me in small, breathe me in and let me go. Sing to your heart to
Hikaye lise birinci sınıf öğrencisi olan muhteşemlerin muhteşemi ana karakterimiz Sakamoto etrafında şekillenmektedir. Fevkaladenin fevki niteliğinde olan Sakamoto okula başlar başlamaz herkesin dikkatini çekmiştir. Kızlar ona bayılmakta, erkekler onu kıskanmaktadır. Sınıfında manken gibi bir genç olsa da kimse Sakamoto'yu geçememektedir. Bu sebeple Sakamoto'ya türlü türlü tuzaklar kurarlar ancak Sakamoto kolaylıkla ve zarafet içerisinde bunlardan kurtulmayı başarır. Havalı ve soğukkanlı görünüşünün ardında aynı zamanda da yardımsever bir kişiliğe de sahiptir. Kendisinden yardım istendiğinde asla geri çevirmez. Sakamoto ne tür zorluklarla karşılaşırsa karşılaşsın her seferinde özgüven atmosferi sayesinde zorlukların üstesinden gelecektir.
Evet dostlar, şimdi anime hakkındaki düşünceme gelelim. Öncelikle seri gerçekten çok eğlenceli. Günlük hayatta rahatsız olabileceğiniz bir kişinin, çünkü insanlar her işte iyi olan kişileri sevmez. Sizi bu denli etkisi altına alması ve güldürmesi kolay bir şey değil. Karakter çizimleri ve mekan tasarımlarını zaten söyleyecek bir şey yok. Onun dışında bana göre Sakamoto karakteri Japonya'nın ve Japon insanının temsili gibi. Japon toplumu azmin, iradenin ve disiplinin toplumudur. Bu yönden baktığımız zaman da mükemmeliyetçi karaktere sahip olan Japonlar detaylar konusunda oldukça hassas ve dikkatliler. Hatalara da genel olarak hayatlarında yer vermezler. Sakamoto karakteri tüm bunların vücut bulmuş bir haliyle karşımıza çıkıyor. Yaptığı her işi layıkıyla en iyi şekilde ve hatasız hallediyor. Her işinde de bir mükemmellik ve insanı büyüleme söz konusu. Dostlarım, bu animeyi kesinlikle izlemenizi istiyorum çünkü gerçekten çok güzel bir yapım. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kıyamet sonrası fantastik bir evrende yaratıklar çevre kirliliğinden etkilenerek her yeri ele geçirmiş ve insanları Regios denen gezici şehirlerde yaşamayı zorlamaya başlamışlardır. Gizerne adlı başka bir Regios şehrinde bağımsız bir okul ana karakterimiz Lifon transfer olur. Lifon isteksizce de olsa üçüncü sınıf öğrencisi Nina Antoku'nun liderliğinde on yedinci Dövüş Sporları Ünitesi'ne katılmak zorunda bırakılır. Lifon karanlık geçmişiyle yüzleşebilecek mi? Onu nasıl bir gelecek bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar, şimdi anime hakkındaki düşünceme gelelim diyeceğim ama düşünce değil bu. Kendi, e, iyi yanları ve kötü yanlarını sizlere sıraladım. Bir kere mekan tasarımları çok güzel yapılmış. Hikaye sıkmayan bir yapıdaydı ve gayet iyi kurgulanmıştı. Müzikleri gayet yerinde ve güzeldi. Anime içi fightlar sıkmayan aksiyon yerinde fightlar olmuştu. Her bölümde izleyiciyi sıkmamaya özen gösterilmiş. Gerçekten de bu dediğim doğru. Şehir sistemi çok güzel tasarlanmış. Sonu ne kadar eksik konular olsa da güzel tasarlanmış anime. Ana karakterin her an herkesi yenebilecek bir havada olması büyük bir karizma yaratıyor. Evet dostlar, kötü yanlarına geçelim. Dediğim gibi anime güzel bitse de konuda açıklanamayan eksikler bırakılıyor. Ana karakter bazen verdiği bazı kararlar veya yaptıklarıyla izleyiciyi gıcık edebiliyor. Ama anime genel anlamda güzel. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Biri ondan kibarca bir şey istediğinde nasıl reddedileceğini bilmeyen on dört yaşındaki bir insan olan ana karakterimiz Iruma Suzuki hayatının çoğunu ihmal edilmiş ve sömürülmüş olarak geçirdikten sonra kayıtsız ebeveynleri onu şeytan dünyasına götüren iblis Sullivan'a sattığında hayatında büyük bir değişiklik yaşar. Başlangıçta korkmuş olmasına rağmen Iruma kısa süre sonra Sullivan'ın torunu olarak evlat edinmek istediğini keşfeder. Sullivan'ın teklifini kabul ettikten sonra Iruma hayatında ilk kez sevgi ve nezaketin gerçekte ne olduğunu keşfeder. İnsan olduğu gerçeğini bir sır olarak sakladığı Beyblade Demon School'a gitmeye başlar. Düşük profilini korumaya amaçlasa da dikkate değer başarılar sergilemeye devam ediyor ve yavaş yavaş okuldaki en popüler öğrencilerden biri haline geliyor. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim.